22 yıllık bir firmayız BEYSU Atık Yönetimi olarak. Bu süreçte BEYSU Atık Yönetimi neden BEYSU Enerji AŞ adını aldı? Biliyorsunuz atık yönetimi deyince geri dönüşüm ilk akla gelen ve fonetik olarak atık deyince doğal olarak bir çöp mantığı da yerleşiyor insanlarda. Halbuki çöp değil. Bunlar bizim için ham madde. Neyin ham maddesi? Yakıt enerjisinin ham maddesi. Biz tehlikeli ve tehlikesiz atıklardan alternatif yakıt üretiyoruz. Yani aslında yerüstü madencisiyiz diyebiliriz. Biz bu atıkları alıyoruz, makine parkurlarımızda işliyoruz. Sonra çimento fabrikalarına alternatif yakıt üretiyoruz. Çimento fabrikaları da çimento üretiminde kömür yerine bizim yakıtımızı kullanıyorlar. Bizim ürettiğimiz yakıtı kullanıyorlar. Biz ve bizim gibi firmaların. Neden atık yönetiminden Enerji AŞ olduk? Bu süreçte yatırımlarımızı genişlettik. Şimdi bir yakma tesisi kuruyoruz. Kendi ürettiğimiz yakıtı yakma tesisimizde kullanarak bir kurutma projesi gerçekleştirmiş olacağız. Çamur kurutacağız. Bunun haricinde peletleme makinamız var. Pelet yapacağız. Tarım ve orman ürünleri atıklarını kurutabilir. İthalat ve ihracatını sağlayabiliriz. İşte bu yüzden anonim şirketi olmayı tercih ettik. Bununla beraber bir yapılanma daha kuruyoruz. Bir çatı projemiz daha var. Şu anda kurulum aşamasında BEYSU Yenilenebilir Enerji Yatırımları Anonim Şirketi olacak. Bu BEYSU Enerji ve bizim bir şirketimiz daha var. Lojistik, tehlikeli atıkların taşımasına ilişkin yaptığımız SRC 5 belgeli bir Motat Lojistik firmamız var ve bu çatı şirketimizde toplanacak. Burada biz ileriki projelerimizde açıkçası borsaya açılmayı düşünüyoruz. İnşallah da 2025 hedefimizde bu var. GES, HES, tarım ve gıda ürünlerine ilişkin ithalat ve ihracat yapabilme alanımız için anonim şirket olmaya karar verdik ve 22 yılın sonunda biz aslında bu bizim 2023 projemizde bunu 2022 aldık ve 25'te de Allah nasip ederse holdingleşme projemiz olacak.